Merhaba arkadaşlar. Bugün karavanlar için geliştirdiğimiz CT1000 monoblok tavan klimasının tanıtımı için video çekiyoruz. Bu klimayı geliştirmekteki amacımız karavanlarda kısıtlı yer imkanı olduğunu biliyoruz. İçeride herhangi bir üniteye ya da güneş panellerini falan koymak için yukarıda yer kalmamasına sebep olmasın diye küçük ve güçlü bir ünite üretimine başladık. Tasarladık ve çok da güzel oldu. Kullanıcıların çoğu memnun. Bu araç 2011 model Fiat Ducato. Aslında bu araca torpido kliması da takabilirdik. O dönemde bu araçlarda klima opsiyonel olduğu için çoğunun ön torpido kliması yok. Müşterimiz de aslında önce torpido kliması için gelmişti ama karavan klimamızı görünce o da bu klimadan taktırmak istedi. Buradaki amaç hem seyir halinde ön tarafı soğutabilmek hem de örnek veriyorum hani sıcak bir bölgede öğlen serin bir ortamda öğlen yemeğini falan yemek için uygun. Artı bir de akşam yatmadan önce arabanın içindeki sıcağı kırmak için de bir yarım saat 40 dakika çalışması yeterli olacaktır. Bu klima motordan tahrikli. Motor üzerine bağladığımız klima kompresöründen gücünü alıyor. Bu yüzden motor devrede olduğu sürece, yani motor çalıştığı sürece performans gösterebiliyor. Şimdi klimanın iç tarafını göstereceğim. Üstte gördüğünüz gibi çok küçük bir ünite ve içeride de hiçbir yer kaplama olayı yok. İçeride sadece üfleme ve emiş nozulu var. Göstereyim. Tavanda gördüğünüz gibi yani montaj öncesinde böyle 40'a 40 bir kesi oluşturuluyor. O kesim yaptığımız yere cihazı oturtuyoruz. Dyson silikonla yapıyoruz bunu. Su alımlarına falan engel olmak için montajı yapılıyor. İçeride <clears throat> plastik bir kapağı var. Bu kapakta sadece üflediği noktalar ve havayı emdiği nokta var. Onun dışında gördüğünüz gibi sadece yaklaşık bir 3 santim falan bir bombe yapabiliyor. İçeride başka bir yer kaplama durumu yok. Bunu arka taraftan da çekeyim. Böyle gördüğünüz gibi hani herhangi bir yer kaplamıyor. Karavan içinde çok uygun. Buna benzer bir modelimiz ambulanslar için yapmıştık. Orada da çok kullanışlıydı. Şimdi karavanlar için de aynı modeli tasarladık. Güzel ve şık duruyor içeride. Çalışma düğmesini torpidoya koyduk. Arkadaş yolda giderken kontrolünü sağlamak istedi. O yüzden torpidoya bir yere yerleştirdik.
Kontrol paneli burada. Kare düğme klimayı devreye sokuyor. Yukarı ve aşağı ile fanlarının hızını çoğaltıp azaltabiliyoruz. Aynı zamanda bunu sadece klimayı çalıştırmadan içeriye fanla da bir hava sirkülasyonu yapılabiliyor. Birinci ve ikinci kademe olarak. Klima açıldığında da aynı şekilde yine çoğaltıp azaltabiliyoruz. Dediğim gibi bu klima motordan tahrikli. Motor üzerine bağlanan klima kompresöründen alıyor gücünü. Aynı klimamızın bir de elektrikli modeli var. Dilerseniz onda da yardımcı oluruz. Daha sonraki videolarda o elektrikli klimamızı da tanıtacağız. İyi günler dilerim. Kanalımıza abone olursanız çok daha fazla kullanıcıya ulaşmış olacağız. Teşekkür ederiz.